Öncelikle ilçem adına çok gururluyum. Ülkem adına çok gururluyum. Böyle Kırıkhan kendi bünyesinden, kendi içinden yetiştirdiği iki tane evladımızı Belediye Spor Kulübü'nün adı altında Ali Çelik kardeşimin verdiği emeklerle iki tane dünya şampiyonu çıkardı. Daha önce bu evlatlarımız bizim Ali Bey de dahil Avrupa şampiyonu olmuştu. İnşallah şu an biz onlardan çıtayı biraz daha yükselttik. Olimpiyat şampiyonluğu bekliyoruz. Şanlı bayrağımızı Allah'ın izniyle tüm dünyada İstiklal Marşımızı bu evlatlarımız bizim okutacaklar. Onlar bizim gururumuz. Bir daha söylüyorum. İlçem adına onlarla gurur duyuyorum. Ülkem adına onlarla gurur duyuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Kırıkhan'dasınız, iyi ki Belediye Spor Kulübü'ndesiniz. İnşallah sizin bu gayretiniz geriden gelen gençliğimize de güzel bir örnek olur. Ayrıca e, Dünya Kadınlar Günü biliyorsunuz yarın. Buradan da Türk kadınına bir armağanınız, dünyaya da Türk kadınının neler yapabileceğini gösterdiğiniz güzel bir anlamlı bir hareket. Sizi tekrar kutluyorum çocuklar. Allah razı olsun diyorum sizlerden.
Yani aslında bu başarı bizden çok e, asıl mimarı Kırıkhan Belediye Başkanımız Ayhan Yavuz'un da. Onların verdikleri imkanlar doğrultusunda biz sadece biz elimizden geleni burada çalışıp o şekilde turnuvaya gittik. Ama baştan sona kadar buradaki A'dan Z'ye kadar tüm desteklerini seferber ederekten ve biz öğrencilerimizi götürdük. Elhamdülillah kazandık. Çok mutluyuz, gururluyuz. Öğrencilerimle gurur duyuyorum. Ee, ilçem adına, ülkem adına ve başta da belediye başkanıma bunları e, hediye ediyorum. İnşallah kabul ederler bizden.
Allah razı olsun.
Bir tane, bir tane takla at. Sen ona göre çekim var.